Aslında bugünlere öyle kolay gelinmemiştir. 1996 yılında Yusuf Güleker Kamboçya'ya gelir. Tanıdık hiç kimse de yoktur bu topraklarda. Türkiye'nin de çok yabancı olduğu bir coğrafyadır. Türk Büyükelçiliğimiz de yoktur. Yusuf Güleker'in ülkeye adım attığı dönemde iç savaş sürmektedir ve hükümet kuvvetleriyle isyancılar arasında ciddi çatışmalar olmaktadır. Yani Yusuf Güleker çok tehlikeli bir zamanda adım atmıştır bu ülkeye. Hayati tehlikeler atlatır. Böyle zor ve sıkıntılı dönemlerde Türk ve Kamboçyalı arkadaşlarıyla yılmadan, usanmadan çalışır ve bir yıl sonrasında okul açılır. Okul açılmasına açılmıştır ama içerisinde sadece 3 öğrenci vardır. İlk önce yerli halkın güvenini kazanırlar. Anlatırlar hedeflerini ve neler yapmak istediklerini. Türk ve Kamboçyalı öğretmenlerin azimli ve gayretli çalışmaları neticesinde öğrenci sayısı sonraki yıllarda hızla artar ve 9 yıl sonra yani bugün 700 öğrenciye ulaşır. Mutludurlar artık. Türkiye'mizin adını duyurabilecekleri hem öğrenci hem de veli sayısı artmıştır. Kamboçya devletinin takdir ettiği en başta gelen okul oluvermiştir kısa zaman içerisinde. Yetkililere göre Kamboçya-Türkiye ilişkilerine bakıldığında en somut yatırım Türk girişimcilerin açtığı bu uluslararası zaman okulu olmuştur. Sok An, Kamboçya Başbakan Yardımcısı. Ülkenin en etkin isimlerinden birisi. Uluslararası Zaman Okulu Genel Müdürü Ali Kökten onunla sohbet halinde. Başbakan Yardımcısı hala okulun muhteşem açılışından bahsediyor ve son gelişmelerle ilgili bilgiler alıyor.
Ceremony of the Zaman School in Phnom Penh, Cambodia. Yes. I appreciate very much. I did visit, I think,
Ben kendim de Zaman Okulu'nu çok büyük takdir hisleri, derin bir hayranlık ve dikkatle gezdim.
with high consideration, high attention, Zaman School.
Şunu çok içtenlikle söylüyorum.
Yes. I can say frankly that this is among the very rare school in Phnom Penh, Cambodia.
Uluslararası Zaman Okulu, Kamboçya'nın en iyi okuludur. Okul çok modern, çok işlevsel ve en son teknolojik eğitim malzemeleriyle donatılmış.
I think the equipment, you see, is sophisticated, modernized, you see, very well updated, you see, and this level of education, you see, is contributing, you see, very well to the high degree
Okulda uygulanan eğitim müfredatı, Phnom Penh'deki diğer bütün eğitim kurumlarındaki eğitim seviyesini yükseltecek şekilde kapsamlı ve çok verimli. Başına ücretse aynı seviyedeki diğer okullara göre çok daha makul bir miktar. Sonuç olarak Uluslararası Zaman Okulu'nun yetiştireceği kaliteli öğrencilerle Kamboçya'nın yüksek öğrenimine de büyük katkıda bulunacağını söyleyebilirim.
You see the modern education in Phnom Penh, Cambodia. And Zaman School did contribute also to the strengthening of bilateral relations between Cambodia and Turkey.
Zaman Okulu aynı zamanda Kamboçya ile Türkiye arasındaki karşılıklı ilişkilerin geliştirilmesinde de çok büyük katkılar sağlamaktadır.
Delegation from Cambodia, you see, did visit Turkey, you see, under the initiative of Zaman School.
Bu bağlamda Kamboçya'dan resmi bir heyet, Zaman Okulu'nun inisiyatifiyle Türkiye'yi ziyaret etti.
You see, myself, I was invited to visit Turkey.
Ben kendim de Türkiye'yi ziyaret için davet aldım. Okul müdürü Ali Bey'e bu nazik davetleri için teşekkürlerimi sundum.
I take opportunity to express my deep thanks to Mr.
Umarım yakın zamanda Türkiye'yi ziyaret etme fırsatım olur ve böylece iki ülke arasındaki karşılıklı ilişkiler daha da güçlenir.
Ali and Zaman School, you see, for the invitation. You see, I hope that I will get the opportunity to visit Turkey and to continue to strengthen the bilateral relations between our two countries.
Bu okulda okuyan öğrencilerin ileride iki ülke ilişkilerinin gelişmesinde çok büyük roller oynayacağını söyleyen Başbakan Yardımcısı Sokan, bu okullarda Türkiye'ye karşı derin sevgi ve saygısı olan Kamboç nesiller yetişecek diyor.
I think they can be considered as a first step, as the pace setter, you see, in the way, you see, that we are strengthening the bilateral relation
Bu öğrenciler iki ülke ilişkilerinin geliştirilmesinde hem örnek hem de hızlandırıcı bir rol oynayacaklar. Çünkü Türk bir hocadan ders alan Kamboçyalı öğrencilerin Türkiye'ye karşı derin bir sevgisi, saygısı, Türkiye ile başkalarından çok daha güçlü ve dostane duygusal bağları olacak.
the young generation in Turkey. But parallelly with student and teacher in Zaman School, I think we should try our best also to develop more tourists.
Ayrıca bu öğrenciler, Türk gençlerle de candan arkadaşlıklar kuracaklar.
You see, exchange of tourists between the country, and in particular, I see
İki ülke olarak ayrıca turistik ziyaretleri de artırmalıyız. Özellikle çok daha fazla sayıda Türk gelip Kamboçya'yı ziyaret etmeli.
Turkish people to visit Cambodia, you see, and through the visit of the tourists, you see, we will be also a good portion to strengthen our bilateral relations.
Bu ziyaretler sayesinde de karşılıklı ilişkilerimizin daha da gelişeceğine inanıyorum.
And up to now,
İMSET'i eğitimden sorumlu devlet bakanı, Uluslararası Zaman Okulu'nu en çok takdir edenlerden.
the word private sometimes touch.
Bu okulun Kamboçya eğitimine çok büyük katkılar yaptığını söyleyen bakan, ülkede en iyi eğitimi veren okulun bu okul olduğunu söylüyor.
Zaman International Zaman School is one private school, but we see the word private sometimes touch people.
Devlet ve özel sektör ayrımında, özellikle okul girişimlerinde bizim hep özel sektörü teşvik etmemiz gerekmekte. Biliyorsunuz Kamboçya'da bir tane uluslararası okulumuz var.
Can maybe sensitize that if one school with good performance, because as we know and up to now, work closely with Zaman, the ministry, because Zaman use our national curriculum and play key role because, as you know, they especially strengthen the knowledge of our people through the different subjects and with the good lab in different discipline, and the same time improve the foreign language, especially English language.
Uluslararası Zaman Okulu. Bu okul çok iyi bir okul. Biz bu okulu çok beğeniyor ve faaliyetlerini çok takdir ediyoruz. Bu okulu Kamboçya'da herkes biliyor. Şu ana kadar burada en güzel performansı devletten destek almadan gösterebilen tek okul Uluslararası Zaman Okulu. Çünkü açılışından bugüne kadar zamanın her faaliyetini yakından takip ediyoruz. Hem de zaman bizim müfredatımızı tam olarak uyguluyor. Üstelik uyguladığı farklı disiplin metotlarıyla ve sunduğu laboratuvar imkanlarıyla insanımıza çok değişik bilgilerin kapılarını açmakta, Ve onların yabancı dil bilgilerini, özellikle de İngilizce seviyelerini çok yükseltmekteler.
And there Why the ministry, appreciate and talk that it's good performance? It depends on the result of the national examination.
Bakanlığımızın bu okulu takdir etmesinin en önemli sebebi, bizim kendi milli değerlerimize saygın eğitim vermesidir.
You know, when we look on the performance, we see that the children pass the examination more than 90% of our children.
Okulun başarı göstergelerine baktığımızda, zamanda okuyan çocuklarımızın sınavlarda %90 başarı gösterdiklerini görüyoruz.
And if we compare, we see that 90% of our children.
Diğer okulların da başarılarını belirten göstergeler karşılaştırıldığında bu açıkça görülmekte.
And if we compare, we see that it's good.
Yani biz bu okulun çok iyi olduğunu söylüyorsak, bu sadece kendi ağzımızdan attığımız bir laftan ibaret değil, özellikle önemli birer gösterge olan sınav başarılarına dayanan gerçek ifadeler.
Because when we talk, it's good, it's not good, like that. It's not depend on our mouth, but it depends on the result, the output, especially the examination, the result of the examination.
Uluslararası Zaman Okulu yöneticileriyle sık sık bir araya gelen Devlet Bakanı İmseti, görüşmelerde Türk öğretmen ve idarecilerine çok teşekkür ediyor. Devlet Bakanı, sizden öğreneceğimiz çok şey var. Siz gelişmiş bir ülkesiniz diyor.
Of course, your country have been for so long, long time, a big empire.
Elbette sizin ülkenizin yüzyıllar boyunca ayakta kalmış büyük ve köklü bir imparatorluk geçmişi var.
And we heritage from that. Ourselves, we start from the French rule to get independence.
Siz de onların mirasçılarısınız. Bizse uzun yıllar Fransız sömürgesi altında kaldık, bağımsızlığımızı kazandıktan sonra ise savaş ortamıyla karşı karşıya kaldık.
After that, there was war. And the war had been for so long, almost 3 decades.
Bu öyle uzun bir savaş dönemiydi ki neredeyse 30 yıl sürdü.
And we just rebuild our country. And to build up the country, it not take only within one day.
Ülkemizi yeniden inşa etme fırsatını ancak şimdi bulabildik.
It takes time.
Bir ülkeyi inşa etmek bir günde olacak iş değil.
And up to now, we try to promote our teachers.
Bu arada öğretmen yetiştirmeye de çalıştık.
We try to encourage. We train. Every year we select and train about 5,000 new teachers.
Her yıl yaklaşık 5000 öğretmen eğitiyoruz. Evet, yetiştirdiğimiz öğretmenler bir sınıfı idare edebiliyorlar. Ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar.
Of course, they can be able to run the classroom in our country.
Ama özellikle bilgi ve tecrübe düzeyi açısından yabancı öğretmenlerle karşılaştırılamayacak durumdalar.
But compare to other teachers, especially the foreign teacher, you know,
Sizin ülkenizden gelen öğretmenler bizde çok değişik açılımlara sebep olacak.
because, you know, as you know, the teacher in the Zaman, especially the International Zaman School, have to disseminate their experience with our people, with our school.
Çünkü özellikle Uluslararası Zaman Okulu'nda çalışmakta olan öğretmenler, bilgi ve tecrübelerini bizim öğretmenlerimize de yaydıklarında çok büyük bir gelişmeye katkıda bulunacaklar.
Especially we have to learn how about to have a good management and how to have the good school in teaching and learning.
Özellikle bir okulun en iyi şekilde nasıl yönetileceği, en iyi eğitimin verilebileceği okulların nasıl kurulabileceği konusunda sizden öğreneceğimiz çok şey var.
We have to disseminate the experience and the good experience, good practice to our people.
Uluslararası Zaman Okulu'nun bizim insanlarımızı, öğretmenlerimizi, müdürlerimizi, diğer okullarda okuyan öğrencilerimizi okullarına davet etmeleri ve onlara bilgi ve tecrübelerini yaymaları o kadar hoşumuza gidiyor ki, Uluslararası Zaman Okulu'nun çok iyi bir donanımı, laboratuvar şartları ve bilgisayarları var.
And why, you know, I'm happy that the International Zaman School call and invite our people, our teacher, our principal in the school, our children from the public school to go visit the school. Because the International Zaman School got the good equipment, the lab, the computer.
Müdür Ali Bey de bilgi ve tecrübelerini bizim müdürlerimizle paylaşıyor.
We have to see and to look.
Burada aradaki derece farkı kesinlikle karşılaştırılamaz olduğu için asıl bilgiyi veren sizler, bizlerse alıcı konumundayız.
Himself, Mr. Ali, have to share the experience with our principal. It's a good experience because when we are talking about the level, we cannot be able to compare what we have to learn and improve your experience.
Geçen ay kendim sizin ülkenizdeydim. Biliyor musunuz, orada gördüğüm her şeyi kaydetmeye, gördüğüm herkesle konuşmaya çalıştım.
And I myself, when I
Düşünsenize, sizin muhteşem parlak bir geçmişiniz var.
was in your country last month, I try to keep record and to see and to talk with people.
Siz şu ana kadar hem iç huzur ve güvenliğinizi korumuşsunuz, hem barış ortamını sağlamışsınız, hem de büyük ilerleme kaydetmişsiniz.
Because you know your country in the past, you had the glorious past, and up to now, you can preserve peace, security, at the same time, you move forward.
Bu halinizle sizin ülkeniz asla bizim gibi gelişmekte olan ülkelerle karşılaştırılamaz bile. Siz gelişmiş bir ülkesiniz.
You cannot, your country cannot be compared as the developing country.
Şimdi iki ülke ve iki ülke halkı arasındaki ilişkileri daha da artırmalıyız.
You are a developed country. Why we have to promote the relation between two countries, between people to people.
Ve sizin sahip olduğunuz tecrübeleri bizler paylaşmalıyız.
And we have to share the view and the experience with your side. Thank you.
Türkiye'den çok uzakta Türk öğretmenler yeni Kamboç neslini yetiştiriyor. İç savaşlardan yorulmuş ülke Kamboçya'da sevgi, barış ve hoşgörü tohumları ekiyorlar. Şirin, sevimli Kamboçyalı öğrenciler can kulağıyla dinliyorlar öğretmenlerini. Türkiye'mizin bilinmediği, adının bile telaffuz edilmediği bir coğrafyada bizleri temsil ediyorlar. Bu uzak ülkenin insanları hayatlarında hiç görmedikleri öğretmenlerimizi görüyor, duymadıkları dilimizi duyuyor, tanımadıkları bayrağımızı ve ülkemizi tanıyorlar. Bu civan mert ve fedakar eğitim gönüllüleri sayesinde. Kamboçya'nın en yetkili devlet adamları takdir ediyor onları. Bu okullar vesilesiyle iki ülke ilişkilerini hem siyasi hem de ekonomik açıdan daha da geliştirelim diyorlar. Böylece okullar bir ivme kazandırıyor ikili ilişkilere, farkında olsalar da olmasalar da. Selam olsun o çok zor şartlarda okul açan ve Türkiye'mizin adını duyuran fedakar öğretmenlere. Selam olsun Türkiye'yi canla başla temsil edenlere. Ne mutlu Kamboçya'da Türk'üm diyenlere.